Evet, herkese merhaba. Ben Tango Alfa 7 Lima Delta Uniform Ufuk. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videomuzun konusu MMDVM dediğimiz hotspot ürünüyle alakalı olacak. DMR görüşmeleri yapabilmemiz için gerekli olan ürünle alakalı. Malumunuz bu zamanda, bu aralarda bir hotspot'a sahip olmak biraz maliyetli. Gerek Raspberry fiyatları, gerek MMDVM kart fiyatları biraz yükseldi. Hem dövizin artışı hem normal ürünlere gelen zamlardan dolayı. Bunu daha maliyetli bir şekilde, maliyeti düşük bir şekilde, yani maliyetini azaltarak nasıl kullanabiliriz? Bununla ilgili bir araştırma yaparken bazı yabancı kaynaklarda birkaç bir şeyler buldum. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Eğer kullanmak isteyen olursa belki bir faydası olur diye. Buradaki temel mantık aslında şu. Biliyorsunuz hotspotları mobil olarak kullanabiliyoruz dışarıda bir harici güç kaynağına bağlayarak. Ama ben hani çok dışarıda kullanan, aktif olarak kullanan, yani kimse cebine bir hotspot'u koyup onu telefonundan internete bağlayıp telsiziyle ortalıkta dolaşana çok denk gelmedim. Olacağını da açıkçası çok düşünmüyorum ama genelde ev ortamında vesairede falan kullanılmayı tercih ediyor. Mutlaka dışarıda kullanan da vardır, o ayrı, ama ağırlıklı olarak öyle olduğunu düşünüyorum. Benim bir tane var hotspot'um. Onu dışarıda mobilken işte araçta vesaire falan veya harici evi dışında kullanırım. Ama ev içinde kullanmak için bu yöntemi tercih ettim. Ne dediğim gibi ev ortamında falan kullanmak isteyenler için en azından hotspot'un maliyetini düşürmek adına biraz daha faydası olacaktır diye düşünüyorum. Buradaki mantık şu: bir MMDVM kartımız olacak. Burayla ilgili bir sıkıntı yok. Aradaki Raspberry'yi çıkartıp bir TTL dönüştürücüyle beraber PC'ye bağlayıp PC'den yazılımla beraber bir hotspot oluşturmak. Bununla alakalı anladığım kadarıyla, çözebildiğim kadarıyla dilimin döndüğünce sizlere bilgi vermek istiyorum. İsterseniz videonun devamına geçip başlayalım. Sonucunu hep beraber görüyor olalım.
Evet, şimdi TTL dönüştürücümüzü MMDVM kartımıza bağlayacağız. Bağlantıları göstereceğim. Bunun için 4 tane jumper kablo kullanıyorum. Kırmızı kabloyla başlıyorum. Kırmızı kabloyu 3.3 volt için kullanacağım. TTL dönüştürücümün en üst pini 3.3 volt. Kırmızı kabloyu oraya taktım. Eksi için ground ucunu kullanacağım. Yukarıdan aşağıya doğru baktığınız zaman şu şekilde alttan ikinci, yukarıdan aşağıya dördüncü pin ground pini. Daha sonra RX ve TX pinlerimi bağlayacağım. Sarı kabloyu üstten ikinci olan TX pinine bağlıyorum. Yeşil kabloyu da hemen ground'la TX'in arasındaki RX pinine bağlıyorum. Bağlantı şekli bu şekilde oldu. TTL dönüştürücü tarafında. Şimdi MMDV kart tarafındaki bağlantılarını yapacağım. Kartı anten kısmı sola gelecek şekilde tutup direkt şöyle çevirdiğiniz zaman şu taraftaki bacakları kullanacağım. Ben daha önceden şu header'ları taktığım için şimdi jumper kabloyu header'lara bağlayacağım. Ama normalde sabit bir şekilde devreyi kurmak isterseniz buradaki header'ı söküp buradaki pinlere de bağlanabilir. TTL'den gelen 3.3 voltu şuradaki onlu header'ın sol üst köşesindeki pin çıkışına bağlıyorum artı voltajı. Eksi voltajı ground'u alt sıranın ortasındaki soldan veya sağdan 3. pine denk geliyor. Oraya bağlıyorum. TX ucunu hemen şasenin ground'un sağ tarafındaki pine, RX ucunu da hemen onun yine sağındakine takıyorum. Yani tekrar göstermem gerekirse 3.3 volt en sol üst köşeye, Alt sıranın 3. orta bacaklı pinine eksiği, onun sağına TX'i, onun sağına RX'i takıyorum. Bağlantım bu kadar. Şimdi TTL dönüştürücü USB'den bilgisayara bağlayıp bilgisayar üzerindeki işlemlere devam edelim. Evet, bilgisayar tarafındaki işlemlere devam edelim. Bilgisayar tarafında burada bir yazılım kullanacağız. Kullanacağımız yazılım BlueDV adında bir yazılım. Bu yazılıma Papa Alpha 7 Lima India Mike nokta November Lima adresinden ulaşabiliriz. Açılan sitede şurada BlueDV'ye tıklıyoruz. Geldik Windows ikonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada biraz aşağıya geldiğimiz zaman şurada download linki var. Bize FTP hesabını açıyor. Buradan BlueDV klasörüne, Beta klasörüne, buradan Windows klasörüne girdikten sonra BlueDV 9632 beta zip dosyasını indirip içerisindeki setup'ı kuruyoruz. Normal ileri ileri şeklinde kurulan bir setup'ı var. Sonra uygulamamızı açalım. Bu şekilde bir uygulama. Şimdi şunu kapatayım. Ben daha önce yaptığım için. Şimdi ayarlarını size göstereceğim. Şuradan menü kısmından setup'a giriyoruz. Your call kısmına çağrı işaretimizi yazıyoruz. Bağladığımız TTL dönüştürücünün COM portunu buradan seçiyoruz. Hangi COM porttaysa. Daha sonra RxTX Color, işte Invert RxTX Screen gibi bazı seçenekler var. Bunlar şu ekrandaki renk değişimiyle alakalı, RX'te ve TX'te rengin değişmesiyle alakalı olan ayar. Frekans, hangi frekansı kullanacaksak MMDVM üzerine bağlanacağım, RF olarak göndereceğimiz hangi frekansı kullanacaksak buraya o frekansı yazıyoruz. Buradaki konum bilgileri, bunları dolduruyoruz. Sağ tarafta DMR kısmını dolduracağız. Burada DMR Hotspot ID, dmr ID Hotspot dediği bizim hotspot cihazımızın Şey kısmı, Brandmeister'daki cihazlar kısmında görünen ID'si. Benim 1 ve 2 dolu olduğu için bu üçüncü cihaz olarak orada görünmesini istediğim için sonuna 03 ekledim çağrı işaretimin. Çağrı işaretimin derken DMR ID'min, özür dilerim. Burası dmr ID Simple bizim DMR ID numaramız. Buraya onu giriyoruz. Şuradaki kısım 0 kalıyor. Enable at Start dediği başlangıçta otomatik açılsın, başlasın diye, yani direkt DMR'a bağlantı kursun diye olan bir seçenek. Bunu işaretleyebilirsiniz. DMR Type kısmında farklı DMR seçenekleri var. Biz Brandmeister üzerinden işlem yapacağız. O yüzden BM'yi seçiyoruz. DMR Master kısmında DMR kullanan herkes bilir. 2841 Bulgar sunucusunu seçtik. Şuraya Master Password dediğimiz Brandmeister'da hani oluşturduğumuz bir şifre kısmı vardı. Bunu hotspot'u yaparken normalde Pi ile beraber yaptığımız hotspotlarda Pi-Star'ın arayüzüne de giriyorduk hatırlarsanız. Şöyle göstermeye çalışayım o kısmı da. Şöyle oturum açalım. Şurada normalde cihazımızı aktif ettiğimiz zaman burası yeşil görünecek. Şuradaki self care kısmındaki şifremiz, burada oluşturduğumuz şifre, Hotspot Security alanındaki self care şifresi. Onu bu alana da giriyoruz. Ben şimdi şöyle yapayım. Oraya şifremi gireyim. Daha sonra save deyip ayarlarımızı bitiriyoruz. Serial kısmını açtığımız zaman otomatikman DMR kısmı da login oldu. Şunu kapatalım. DMR kısmı da login oldu zaten. Şu anda hazır. Şöyle telsizi açalım. Burada Brandmeister kısmını şöyle bir yenileyelim. Buraya da biraz sonra düşecektir. Yeşil olarak. Şöyle sanırım tam biraz parladığı için görünmüyor ama şöyle TG91'e şöyle bir mandal atayım. Şuradan cihazımızı register oldu mu, online oldu mu onu görmeye çalışalım. Evet. Sonu 03 olan cihazımız şu anda online hale geldi. Şu anda TG91'i dinliyoruz. Bir tane Mike 7 Hotel Kilo Alpha TG'yi açmak için diğerleri de sanırım şey yapıyorlar şu anda. Mandal atıyorlar. Biraz sonra inşallah konuşmaya denk geliriz. Buradan onu da dinlemiş oluruz hep beraber. Evet, biraz bekleyelim muhtemelen. Duyarız biraz sonra konuşmaları. Şunlar P-Star'ın ekranından hatırlarsınız. Üzerine tıklayınca da ilgili kişinin direkt QRZ sayfasını açıyor bize. Şu ekran. Şu anda odaya login olan DMR kullanıcılarının bilgisi.
2 Echo 1, Sierra Kilo Alpha listening for you.
Şöyle biraz dinleyelim.
Echo 1 question mark, this is Alpha Alpha 4 Golf Hotel. Kilo Alpha, this is
Delta. Kilo 3 Juliet Whiskey Delta, this is Echo Alpha 1 Foxtrot Romeo Juliet. Echo Alpha 1 Foxtrot Romeo Juliet.
Şu anda konuşmalar başladı.
Good evening, do you read me?
Tango Foxtrot Papa, Oscar Kilo 2, Tango Foxtrot Papa, this is Echo Alpha 1 Foxtrot Romeo Juliet. Echo Alpha 1 Foxtrot Romeo Juliet. Good evening, do you read me?
Çok hareketli bir akşama denk gelmedik. Nispeten bazı QSO'lar mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çalışmayı niçin yaptık? Aslında videonun başında da bahsettiğimiz gibi artık bir hotspot'un maliyeti maalesef biraz fazla olmaya başladı bizim ülkemizde. Bunu daha makul bir şekle nasıl getirebiliriz? Daha fiyatı düşük, daha ulaşılabilir hale nasıl getirebiliriz? Bununla alakalı işte bilgisayarımızı kullanarak bir hotspot oluşturduk. Sürçülisan ettiysek affola. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa veya hata yaptığımı düşündüğünüz bir kısım var ise mutlaka yorumlar kısmında belirtirseniz memnun olurum. Buluşmak, görüşmek dileğiyle. 70.